Ağlama artık komşum, Bahar bulurum dediyse bulur. Bak bir bildiği var ki koştura koştura gitti. İçini ferah tut artık ne olursun.
İnşallah Sevgi. Oğluma bir şey olursa ben ne yaparım? Ha söyle, ne yaparım ben?
Alo. Ha kızım.
Bahar mı?
Oh çok şükür. Sağ ol yavrum.
Nasılmış Sevgi, ha nasılmış?
Bulmuş Berat'ı, iyiymiş. Hadi gözümüz aydın.
Allah razı olsun Sevgi, Allah razı olsun. Kızına söyle, Allah razı olsun.
Berat. Berat hadi kendine gel. Berat uyan hadi.
Aa, Bahar? Senin ne işin var burada?
Yine başa döndük. Berat demin konuştuk ya seninle. Sen sonra uyuyup kaldın hani. Sızıp kalmışsın burada. Ya belki geceden beri de buradasın. Neyse iyi misin sen?
Biz arkadaşlarla biraz içtik gece de. Duraktan arkadaşlarla. Değil mi? Sonra ben onları yolladım. Gittiler onlar. Demek ben burada uyumuşum ya.
Berat çok merak ettik seni. Ya gece eve de gelmemişsin. Annen defalarca aramış, telefona da bakmıyorsun. Hadi. Annem mahvoldu korkudan.
Öyle mi olmuş ya? Telefonum nerede? Ha orada.
Ben anneni arayıp haber verdim zaten, merak etme.
Bakayım. Uf, çok aramış annem ya.
Hadi Berat kalk gidelim.
Dur kalkarım ben kendim ya.
Tamam kalkarsın. Hadi bir yardımcı ol. Berat.
Anam bacağım uyuşmuş. Oy düştük.
Hadi Berat.
Sen nasıl buldun beni?
Sence? Ya tahmin ettim tabii ki. Ya hatırlasana çocukken de buraya gelirdik hep. Sığınağımızdı burası. Ne zaman üzülsek, ne zaman kızsak buraya gelirdik seninle.
Unutmamışsın.
Çocukluk işte, unutulmuyor.
Keşke hep çocuk kalsaydık böyle.
Hadi Berat gidelim.
Dur, dur. Ah.
Berat niye içtin ki sen bu kadar?
İçtim işte.
Sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu ki?
Patrona canım sıkıldı biraz. Sonra arkadaşlar da ısrar edince ondan yani başka bir şeyden değil.
Hadi kalk. Kalk eve gidelim. Uzan da dinlen biraz.
Ah.
Berat. Sen hiç iyi değilsin. Nasıl kullanacaksın dolmuşu?
Benim telefonum.
Beni yanlış anlamadın değil mi? Yani bu durumun seninle bir alakası yok.
Tabii ki yok, biliyorum ben zaten.
Ben unuttum her şeyi. Yani aşık falan değilim sana. Ne olur sen de unut, olur mu?
Tamam, ben de unuttum zaten. Unuttum ben de her şeyi Berat, hadi.
Bırak biraz dinleneyim. Ne olur.
Kemal. Buraya kadar zor taşıdım. İyice kötüleşti. Kustu da.
Hadi Berat. Hadi kardeşim. Birlikte yürüyeceğiz.
Ben iyiyim ya. Kendim yürürüm.
Yürürsün tabii, yürürsün de. Bana da tutun.
Bana da tutun biraz. Heh.
İyi ki bana haber vermişsiniz.
Başka çaremiz yoktu. Kalacaktık yoksa burada. Ben yatacak bir yere ya.
İyiyim diyor bir de. Hale bak. Bulut olmuşsun oğlum sen, bulut. Hadi bakalım.